Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte yeni bir D L C'ye başlamış ve aslında D L C'nin ilk bölgesi olan Drake Heap kısmını aradan çıkarmıştık. Bu bölümümüzde Earthen Peak, e, Ruins dediğimiz, e, kısmı aradan çıkartacağız. Burada ilk olarak Lapp karakterimize konuşmak istiyoruz. Onun diyaloglarını almak istiyoruz.
Oh, I know who you are. Great to see you still in one piece. I can see why they call this the Dreg Heap at the world's end. It actually sort of lends credence to the old rumors that the Ringed City rests below it all.
Burası ya hani neden Drake Heap dediklerini anlayabiliyorum ve hani geçmişte, e, ifade edilmiş. Geçmişten kastımız hani biraz daha böyle şey, yani oyunun tarihi anlamında efsaneleşmiş ya da insanların anlatmakta olduğu hikayeler gibi. Hani bu, e, her şeyin aslında altında Ring City yatar, e, cümlesi gerçekten doğru galiba diye bir yorumda bulunuyor.
Ah, uh, <laughs> don't mind me. You needn't worry yourself with this nonsense. I just wanted to tell someone. And I'm sick of old Humpty. I should stay quiet. Wait, I'll make it up to you. By letting you in on a secret of sorts. Past here, you'll find the remains of a giant earthen tower, half submerged in a poisonous swamp. Not a very nice place to visit. Only there's precious treasure in the thick of the swamp. I didn't have any use for it, you see. So, sorry, I, I left the whole package behind. If I get the chance, I, I could go fetch it for you. But if that's too long to wait, go nab it for yourself. I know who you are. A righteous warrior. Yes? With a solemn duty to boot. Well, grab that treasure. That's as good a duty as any.
Burada hani ben diyor sana nasıl, e, şey yapacağımı biliyorum. Kendimi hani bir nevi affettireceğimi biliyorum. Çünkü burada yani söylemiş olduğu diyalogların bazılarında böyle bizi sanki rahatsız ediyormuş gibi bir izlenime kapılıyor. E, sana diyor nasıl kendimi affettireceğimi biliyorum. Buranın diyor biraz ötesinde, e, zamanında Earthen Peak, e, şeyine ait olan, e, bölgesine ait olan bir kule, e, bir zehir gölünün içerisinde hani yatıyor. Yani onun içerisinde girmiş durumda. Orada o zehir, e, bölgesinin içerisinde aslında, e, şeyler var. E, hani bir hazine içeriği mevcut. Onu diyor alabilirsin diyor. Ben diyor hani, e, kendime için bir katkısı olduğunu görmediğimden ötürü onu görmezden geldim. Sen gidip alabilirsin diyor. Az önce envantere şöyle belki fark etmişsinizdir. Purple Moss Clump ekledim. Eğer ki envanterinizde hiç yoksa Handmaiden'dan temin edebilirsiniz. E, buradaki zehirli bölgeyi keşfederken bunlardan faydalanacağız. Şimdi ilk iş Bonfire'ı, e, karşınıza aldığınızda a-, yani sol taraftan ya da arkama alıp şu şekilde buraya çıkıyorum. Bu arkadaşlar tek tek öldürebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Earthen Peak bölgesinde kendilerine zaten bir sürü vardı bunlar. E, hadi hatırlarsınız belki. Buradan bir miktar Black Firebomb elde edip tekrardan geri gidiyorum. Yani orada başka bir item'ımız vesaire yok. Şimdi şuradan dümdüz aşağıya gideceğim. Önce bir tane item'ı aradan çıkarmak, daha sonrasında buradaki özel bir içeriği yapmak istiyoruz. Buraya geldiğinizde bir tane, e, şu şekilde, e, meleğin çıktığını göreceksiniz. Bu meleği birazdan halledeceğim. Yapacağım ilk, ilk iş şu.
Şuradan yukarı çıkıp devam ediyorum. Bu kırık kısma doğru gidiyorum. Buradan aşağı düşüyorum. Buradan Titanite Scale'i aldık. Şimdi normalde oyun bizden buradan aşağı inip bu bölgeyi keşfetmemizi istiyor. Biz de oraya birazdan ineceğiz. Hemen en son dinlenmiş olduğum Bonfire'a geri gidiyorum. Şimdi bu item'ı aldıktan sonra az önce gelmiş olduğumuz yere geri gitmenin bir yolu yok. Dolayısıyla bu şekilde bir yol izlemek daha çok işimize geliyor. Şimdi az önce çıkmış olan o meleği öldürmenin kolay bir yolu var. Ee, bir de uzun bir yolu var. Biz kolay yolu e, normalde ben Türkçe oynanış rehberini bilerek göstermemiştim. Fakat hani internette filan e, bu rehber serisi için notlar alırken hani hem Reddit'te hem Wiki sayfasında birçok kişinin hani ya bunu aslında böyle yapmamız isteniyor galiba, bu doğru olanı bu şeklinde yorum da bulunduğunu e, gördüm. Ben de o içeriği göstermek istiyorum. Şimdi buradan çıktıktan sonrasında önce şu kulübeye gidiyoruz. Bu kulübeye gittikten sonra şu şekilde kendinizi pozisyonlandırın. Karşı tarafta kulübeye koşturuyoruz. Buradan devam ediyorum. Şimdi bu kulübeyi sağınıza aldığınızda düz bir şeyle koşturup karşıya atlayıp plunging atak vuruyorsunuz ve buraya düşüyorsunuz. Bu çok zor, çok tehlikeli gözüküyor olsa da açıkçası hani bu rehber serisi için kendimi hazırlarken birkaç kez yaptım bu aktiviteyi ve hani hiç başarısız oldum olmadı. Burada hani bir önceki videoda biraz hızlı yaptığım için gösterememiştim. Yani burada dikkat ederseniz bakın hemen altında bir Pilgrim'in cesedi bulunuyor aslında. Onun içerisinden yukarı çıkmış olan bir tane karakter var. Yani bu karakter aslında Pilgrimlerin, yani bu melekler Pilgrimlerin bir nevi bir tür dönüşümü sonrasında ortaya çıkan içerikler bu melek olan arkadaşlar. Buradan kendileri öldüklerine Twinkling Titanite düşüyorlar sağ olsunlar. Şimdi buraya gelmenin bir başka alternatif yolu mevcut. Ben onu birazdan tanıtacağım. Buradan Ember'ı aldık. Hani ya bütün o zehirli bölgeyi önce yapacaksınız, sonra geleceksiniz buraya, ya da hani buraya gelip bu melekten kurtulup hem zehirli bölgeyi daha rahat yapacaksınız, hem yukarı katmanı daha rahat alacaksınız, hem de belki New Game Plus'ta ya da işte bir başka build işte ile oyunu oynarken bütün bu bölgeyi skiplemek için bu içerikten faydalanabilirsiniz. Zehirli bölge şu an solumuzda kalıyor. Solumuzdaki o zehirli bölgeyi komple görmezden gelerek günün sonunda şuraya gelip yine zaten Gale'ın yazmış olduğu yazıyı görüyorsunuz. Buradan aşağıya düşüp aşağıdaki bonfire'ı yakabilirsiniz. Biraz daha öteye gittiğinizde bu bölgenin boss'una gidiyor olacaksınız. Şimdi ben hani oradan aşağıya gitmeyeceğim. Şurada mesela bir item'ımız daha var. Onları vesaire birazdan alacağım. Buradan ben dümdüz geri dönüyorum. Yani şu tarafta kendimi aşağı düşürüyorum. Ve az önce aslında bizler hani şurada karşıdaki kulübeye gittik. Karşıdaki kulübeden dümdüz karşıya doğru koşturarak ilerlemiş e, bulundum ben. Şimdi ilk iş şuraya gitmek gerekirse Şuradaki açıklıktan giriyorum iç, iç, içeri doğru. Şöyle bir ağaç dalı var. Bu ağaç dalının üzerine çıkıp şu taraftan devam ediyorum. Hemen sağ tarafta hani Lab'le bizim bonfire'ımızı görüyorsunuz. Yani bonfire'dan aşağı indikten sonrasında bizler şuna ilerleyerek e, dümdüz koştura koştura gitmiştik. İlk yaptığımız şey aslında şuradaki kulübeye gitmek oldu. Hani o melek öldükten sonrasında buradaki itemları biraz daha rahat bir şekilde lootlayabildiğimiz için önce meleği öldürmeyi tercih ettim ben. Meleği öldürmeden lootlayabilirsiniz. Türkçe oynanış rehberine ben o şekilde ilerlemiştim. Biraz e, zorluyor tabii ki tahmin edeceğiniz üzere. Ben benden hasar yememek için aşağı düşmüş olman gerçekten çok üzücü. O, o, o kadar mı? O kadar mı çekiniyorsunuz? Buradan Desert Pyromancer setinin ilk item'ını elde ettik. E, bu bölümde Desert Pyromancer setinin tamamını e, lootlayacağız. Yani buradan dediğim gibi dümdüz koşturmuş olduk. Yani birkaç tane daha alacağımız itemlar var. E, onları da alalım. Biraz böyle ortak kanı olduğu için ben de hani bu içeriye yer vermiş oldum. Hani videoyu isterseniz izleyin. Eğer ki ben bunu yapamam, çok e, imkansız olur gibi bir düşünceniz varsa bence hani ruhlarınızı harcayın. Yani alabileceğiniz itemleri vesaire alın. Ondan sonrasında gelin deneyin. Kaybedecek bir şeyiniz olmaz açıkçası. Ama yine de e, riske etmek istemiyorum diyorsanız ben bir alternatif içeriği size tanıtacağım. Buradan Giant Door Shield'ı elde ettik. Sellsword Luet isimli bir tane karakterimiz vardı. Dark Souls ikide N P C summon olarak kullanabiliyorduk kendisini. Devasa bir kalkanla e, boss fight'lara girip kalkanıyla hem tanklıyor hem saldırıyordu. O tatta bir build gitmek isterseniz e, bundan faydalanabilirsiniz. Şimdi o zıpladığımız kuleyle e, bir saniye, ha, zıpladığımız kuleyle o kuleye koşmadan önce, kule diyorum, kulübeyle e, koşmadan önce kulübe arasında şöylesi bir açıklık e, göreceksiniz. Buradan içeri giriyorum. Hemen sol tarafta Ember item'ım var. Burada aşağıda bir başka düşmanımız daha mevcut. Şimdi az önce bir item alıp ben hani ışınlanmayı tercih ettim. Şurada bir tane meleğin zaten doğduğunu görüyorsunuz. O itemla e, ışınlanmayıp aşağıya düşmüş olsaydım, item'ı hemen şu ileride almıştım. Işınlanmayıp düşmüş olsaydım buraya düşüyor olacaktım. Melekler bazen sizin olduğunuz yerde sizi lanetleyecek şekilde böyle şeyler atabiliyorlar. Ee, lanet büyüsü diyeyim atabiliyorlar. Şimdi bu zehirli bölgedeki içerikleri bu meleği öldürdükten sonra almak niyetindeyim. Yapacağım şey şu. Dümdüz koşturacağım bu e, zehirli bölge e, kısmında. Buradan ilerliyorum.
Şuradan yukarı çıkma imkanım var. Yine buralarda saldırır bu arada. Gerekirse bunu hani sağ tarafın sol tarafın siper edip ilerleyebilirsiniz. Çıktıktan sonra şuradan aşağıya düşüyorum. Bu mağara açıklığına gelince sağ taraftan ilerliyorum. Buradan şu dalın üzerine çıkıp bu çatılara geliyorum. Ve meleğimiz burada. Hani meleği öldürdükten sonra dediğim gibi yani tahmin edeceğiniz üzere aynı zamanda daha rahat bir şekilde itemları lootlayabileceğiz. Şimdi ilk iş geliyorum şuradan şu dalın üzerine düşüyorum. Sonra bu dalın üzerine düşüyorum. Ki hani rahat rahat geri gideyim, buradaki itemları vesaire alayım diye. İlk olarak şuradan Titanite Chunk alabiliyoruz. Yine şu kısmı kendinize siper edebilirsiniz. Yani burada kendi canınızı doldurup ondan sonra ağaç dalının üzerinden gidebilirsiniz. Buradaki düşmanları tek tek öldürmenizi tavsiye etmem. Hani işinizi çok uzatır. Ee, bazı itemları alıp gitmek en güzelidir. Buradan Loincloth itemını aldık. Şuradan Titanite Chunk'ımı aldım. Biraz zigzaglı olacak ama buradan bir miktar ruh aldık. Mümkün mertebe şu devasa olan arkadaşlarla uğraşmak istemiyoruz. Yani onlar tamamen uğraştırıyorlar yani kelimenin tam anlamıyla sadece uğraştırıyorlar. Ee, canları fazla, hasarları fazla, vur vur da ölmüyorlar. O şöyle hem videoyu uzatırız hem de e, bu düşmanlarla cebelleşirken tilt oluruz yani. Desert Pyromancer setinin eldivenlerini elde ettik buradan. Bir diğer içeriğini buradan alıyoruz. Hani e, nedir adı? Etek içeriğini, bacaklıklarını. Hani Earthen Peak bölgesinde Dark Souls ikide e, hatırlayanlarınız vardır. E, Pyromancer arkadaşlar vardı. Kendileri çok güzel büyüler kullanarak, Pyromancer'lar kullanarak canımızı okuyorlardı. E, o arkadaşların setini burada elde etmiş oluyoruz. Şimdi burada birazdan çok müthiş bir yüzük elde edeceğiz. E, kullanmakta olduğumuz da bir yüzük aynı zamanda. Ring of Favor artı üçü aldık efendim. Hani artı üç zaten en üst seviyesi. Hani hem canımızı hem staminamızı hem ekipman miktarımızı daha da fazla olacak şekilde arttıran e, müthiş bir yüzük. Bundan tabii ki de faydalanmak istiyoruz. O yüzden alır almaz taktım. Yani kullanmakta olduğumda değiştirmiş oldum. Şuradan Titanite Chunk'ı aldık. Şimdi Şunu belirtmem lazım. Burada bir tane mağara var. Mağaranın içerisinde Happy Top'u iki tane item var. Bu itemları alırken büyük düşmanlarla uğraşırsanız e, gerçekten tilt olup oyunu bırakmak isteyebilirsiniz. Ben bu arkadaşların buradaki hasarından ve e, düşman konumlandırmasından biraz nefret ettiğimi belirtebilirim. Gerçekten beni çok rahatsız eden bir yapıya sahipler. Buradan dümdüz koşturuyorum. Diğer item da burada. Bu bir Titanite Slab. Hani bu almak isteyeceğiniz bir içeriktir diye düşünüyorum. Aldıktan sonra yuvarlana yuvarlana çıkın buradan. Hani çıkarken bu küçük arkadaşlar var. Ee, arkada diğer o büyüklerden bir tane var. Hani hepsiyle ayrı ayrı uğraşmak tam bir işkence. Mümkün olabildiği mertebe kendilerine uzak durarak mağaraya girin, kendilerine uzak durarak mağaradan çıkın. Ee, şeyi agrolamamak gibi şansınız yok. Yani Titanite Slab'ı alırken mecbur agroluyorsunuz o e, diğer büyük olanı. Ama en azından içeri girerkenkinden bir miktar kaçma imkanınız var. Şimdi biz buradan yukarı çıkarak aslında e, melekli olan karakteri e, şey yapmıştık, aradan çıkarmıştık. Biraz daha böyle alt kısımda ilerlerseniz, şimdi sağ taraftan düşmanımız var. Biraz dodge'layın. Onun kullanmakta olduğu silahı burada elde edeceksiniz. Tam olarak bu arkadaşların saldırdığı şekliyle aynı tam olarak böyle e, şey yapabiliyorsunuz. Bu silahla savaşabiliyorsunuz. E, dilerseniz hani bu tip bir silah kullanmak istiyorsanız bundan faydalanabilirsiniz. Buradan Homeward Bone'u aldım. Ve artık hani bu şey bölgesiyle, e, zehir bölgesiyle bir işimiz kalmadı. O yüzden hani Purple Moss Clump'ı kullanıp buradan çıkmış bulunuyorum. Tekrar bakmak istiyorum atladığım mesela bir içerik oldu mu diye. Harika. Şimdi buradan ilerliyorum. Az önce meleğe giderken takip etmiş olduğum rotayı takip ediyorum. Yani bizler bu çatılardan e, meleğin olduğu kısma doğru ilerledik. Şimdi bu mağara kısmından ilerleyeceğiz. Mağara kısmından ilerlerken yapacağımız şey şu. Dikkat edin, bu arkadaşın elindeki silah buff'lı. Dolayısıyla mümkünse hani kendisini yanımıza çekip o şekilde savaşmak istiyoruz. Ya da ok ve yayla saldırarak kendisini aradan çıkarmak istiyoruz. Ve Poison Chain düşüyor sağ olsun. Şimdi ta ileride bir Pyromancer arkadaşımız var. Ee, Zoey isimli bir e, Pyromancer kendisi. Bir e, çöl Pyromancer diye geçiyor Zoey. Burada mümkünse yapabiliyorsanız şu an benim yapmış olduğum gibi kendi oldukları noktaya bir tane ok atın ve hani şeylerden bir tanesini vurmaya çalışın. Ee, bu Greyrat'e benzeyen arkadaşlardan bir tanesini bulmaya çalışın. O yanınıza gelsin. Zoey orada kendi kendine takılsın. Öldürdük. Şimdi dikkat edin, şeyi attığımda hani Zoe'nin biraz daha böyle yanına ama şeyine değil, kendisine atmamaya çalışıyorum. Şu an kendisini argoladık zaten. Harika.
Bu arkadaş tam bir işkence halini alır. E, şimdiden uyarayım. Hani kendisi bırakın size Pyromancer atsın. Siz önce şu küçük olan arkadaşları aradan çıkartın. Çok yüksek oranda hasarlar vurabilen bir karakter. Yanına gittiğinizde özellikle kullanmakta olduğu şu Pyromancer çok e, tatsız oluyor. Genellikle bunu iki kez kullanır. O yüzden hani o iki, ikinci kez kullandığında ritmini bitirdiği gibi düşünüp e, şey yapabilirsiniz, saldırabilirsiniz. Canı azaldığında Estus Flask içebilir. Hani şey değil. E, aynen şu an olduğu gibi. Ama sınırsız sayıda Estus Flask içmiyor yani sonuçta. O yüzden çok imkansız değil kendisini öldürmeniz. Yani bu devam ettikçe canınızı böyle sıfırlayacak şekilde hasar vurabiliyor. Dehşet bir karakter kendisi. Şu şekilde arda arda vurarak kendisini öldürebiliyorsunuz. Fakat taktik olarak uygulayabileceğiniz farklı içerikler de mevcut. Nedir bu içerikler? Kendisine uzaktan alevle saldırabilirsiniz. Ok ve yay kullanarak hani e, uzaktan saldırmaya devam edebilirsiniz. Diğer düşmanları öldürdüğünüz gibi. Kendisiyle burada savaşırken hani bazen böyle baitleyebiliyorsunuz kendi olduğunuz noktaya. Mesela geliyorsunuz şuraya. E, burada işte bu tarafta böyle savaşırken sağa sola kaçmaya çalışırken o aşağıya düşüyor. Aşağıya düşüp eğer ki aşağıdaki düşmanları öldürdüyseniz biraz hasar vurabilirsiniz. Hani e, yani bu şekilde uygulayabileceğiniz taktikler var. Bizim hasarımız gayet iyi olduğu için ve arda arda saldırdığımızda poise'u e, çok fazla olmayan bir karakter olduğu için rahatlıkla öldürebiliyoruz. Ama diğer arkadaşlar için de bu diğer alternatif içeriklerden bahsetmiş olmak istedim. Buradan Pyromancer Flame Fan'i elde ettik. Bir miktar Prism Stone aldık. Ve aslında az önce savaşmış olduğumuz Zoey karakterinin kullanmakta olduğu setin, o Desert Pyromancer setinin son içeriğini, kafalığını buradan elde ediyoruz. Şimdi eğer ki meleği öldürmediyseniz melek sizlere burada saldırmaya devam ediyor. Buradan e, hani size şey yapmaya devam ediyor. Buraya hemen çıkıp şuradan aşağı düşmeniz lazım. Düştükten sonra hani alabilirseniz alın, alamazsanız meleği öldürdükten sonra gelin. Buradan Twinkling Titanite alın. Şu kıvrımla e, ilerleyen kısmı bu dalın aslında size bir siper oluyor. Bu siperden faydalanıp hani melek arkasını döndükten sonra ya da biraz böyle e, ateş etmeye bıraktıktan sonra koşturup aşağı düşerek burayı kendinize siper edebiliyorsunuz. Yani yine oran saldırında size hasar vurmuyor. Buradan devam ediyorsunuz. Yanlış olsun istemiyorum. O tarafta bir item vesaire olmaması lazım. Yani notlarımda da yok ama emin olamadım. Okey, aynen. Hop, hani buradan kendinizi siper ediyorsunuz. Siper ettikten sonrasında şu alt daldan, üstteki daldan değil de alttaki daldan devam edip buradan aşağıya düşüyorsunuz. Neden canım gitti bilmiyorum. Gitmemesi gerekirdi. Ve az önce hani meleği öldürdükten sonra bir kestirme yol gibi şu kısmı kullanmıştık aslında. Buradan yukarı çıkmıştık. Ee, buradan aşağı düşebiliyoruz. Eğer ki meleği öldürmek istiyorsanız bu şekildeki yolu takip ederek bu e, dalı takip edip aşağı inerek hani ilgili e, karakteri öldürebilirsiniz. Yine burada çatıda bir tane item'ımız vardı almadığımız. Onu da şimdi aradan çıkartıyorum. Buradan Divine Blessing'i aldım. Divine Blessing'i aldıktan sonra sol taraftan aşağı düşüp tekrardan bu dalın üzerine çıkarak e, o plunging atağı atacağımız yere gidiyorum.
Burası. Hop. Şimdi D L C'nin güçlü bosslarından bir tanesine aslında gelmiş bulunuyoruz. Demon Prince boss'unu aradan çıkartacağız. Bir sonraki videoda ben bu boss'a yer vereceğim. Hani boss'un taktiklerini, lore'una, e, ve diğer içeriklerinden, e, bahsedeceğim. Dilerseniz hani direkt şimdi gidebilirsiniz. Dilerseniz bir sonraki videoda benimle beraber bir takip edip ona göre ilerleyebilirsiniz. Hani boss'a dair paylaşacağım farklı farklı içerikler var. E, aynı zamanda hani, e, daha önceden kesmiş olduğumuz başka bir boss'la da ilişkili bir, e, lore bulunuyor. Gelip Lapp'le konuşuyorum.
Oh, look at you. You found the treasure. Dashing. Just dashing. You'll make good use of it, I'm sure. Now, this is a little toast from me to you.
Bizlere o diyor, sen diyor o hazineyi bulmuşsun. Harika diyor. Gerçekten harika. Bu diyor hani yani bu kadehi diyor sa-, sa-, sana kaldırıyorum. Bize Seabrew veriyor sağ olsun.
Not much to speak of, but uh, bottoms up to the greatest warrior there is.
Ee, yani konuşacak çok bir şey yok ama diyor hani var olan en iyi savaşçıya. Hani bize böyle bir iltifatla bulunuyor sağ olsun.
This really is a dream.
Diğer yoktan almış olduk. Zaten hani burada dinlendiğinizde Travel deyip Firelink Shrine'a gideceğiz. Şimdi yine bir miktar ruhumuz var. Ee, ben bir önceki videoda ruhları zaten bir miktar harcamıştım. Hani burada da, e, bir şey göstermek istiyorum. Level up diyoruz. Level up dedikten sonrasında ben Faith statını bir puan daha arttırıyorum. Bir kez daha Faith'i arttıracağım. Daha sonra Faith'e puan vermeyi düşünmüyorum. Daha sonraki statlarımı Endurance'a vermek niyetindeyim. Hani Endurance'ı arttırabildiğimiz kadar arttıracağız. Hani kırka kadar çıkartabiliriz aslında ondan sonrasında. Temel sebebi şu. Hani bizler aslında Faith statını otuza çıkarmak istiyorduk. Ama as, e, şeye baktığımız zaman mesela buradaki yüzükler noktasında Priestess Ring'i takarak biz, e, şey yapabiliyoruz. E, nedir adı? E, Priestess Ring'i takarak aslında Faith statımızı beş oranında arttırabiliyoruz. beş oranında arttırarak da yirmi beş olan Faith'i otuza çıkartabiliyoruz. O yüzden otuzluk içeriklerden faydalanmak istediğimiz boss fight'lara vesaire, e, bu bizlere için yeterli ola-, yeterli oluyor. Daha fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Hani ben envan-, benim envanterimde biliyorsunuz ki yani bir miktar böyle büyük büyük ruhlar var. Ben bir sonraki videoya kadar bu ruhları harcayacağım. Harcayıp, e, bir puan daha Faith'e vereceğim ve ondan sonrasında boss'umuzu tanıtmak niyetindeyim. O videoda görüşmek dileğiyle. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.